Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok büyük bir gelişmeler buldum. Yani uzun zamandır yoktum biliyorum. İlk önce bir Brawl Stars'ın topluluk yerine girelim. Bakın yeni paylaştığı, dün paylaştığı fotoğrafı görüyorsunuz değil mi? Burada bir uzay şeyi fotoğrafı var. Brock burada iki tane düğmeye hangisine basacağınız karar veremiyor. Bu bir diziden alınmış bir fotoğraf arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Supercell böyle şeyleri, Brawl Stars böyle şeyleri çok seviyor. Geçenki şeylerinde şurada paylaştığı şeyde bu da bir Wall A sineması mıydı? Öyle bir şey, uzayda geçen şeyi andıran fotoğraf arkadaşlar. Burada bir Sprout var biliyorsunuz. Yani bunu çok gösterdi ama şu da var ki arkadaşlar, şurada Edgar biliyorsunuz. Edgar'ın dolabını göstermiş. Şöyle. Evet bakın şurada bir tane şey var. Ruj var. Bu ruj hiçbir karaktere ait değil arkadaşlar. Colette Colette diyorlar ama hiçbir karaktere ait değil. Bu arada Brawl Talk gelecek şeyini söyleyeyim. O da 23'üne denk geliyor arkadaşlar. Çünkü tahminlerim doğrultusunda ya 23'ü ya da 24'ünde kesinlikle gelmesi lazım. Evet, şimdi Brawl Stars'ın şeyine, sayfasına girelim. Bakın burada Duo Challenge'ı kim kazandıysa yorumlara yazmayı unutmasın. Ben kaybettim şahsen, yani random girmedim. Mecburdum. İlk önce şuradan. Evet. Bakın bu şeyi de herkes biliyordur. Burada size bir şey göstereceğim. Şöyle izleyelim. Sesini de açalım. İlerletelim. Biraz daha. Evet, bir dakika. Bakın. Bakın yukarıya gidiyor değil mi? Kesinlikle uzay teması gelecek arkadaşlar. %100. Ayrıca şurada da görmüş olduğunuz gibi. Bir dakika. Gelsin. Bakın şurada da Frank'le Danny ve Ryan var. Onu zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar çok önemli bir şey daha buldum. Şöyle nerede? Topluluk şeyine girmemiz lazım. İlk önce. Topluluk, topluluk. Evet, bunları gösterdik. Edgar burada bir eli tutuyor. Orada da silah var. Tam gözükmüyor fotoğraf. O Rico arkadaşlar. Herkes öyle diyor. Başka bir geriye gelecek karakter diyor ama Rico bence.
Bakalım neredeydi? Arkadaşlar işte bu. Bakın Spike burada kendi best yani en iyi şeyleri kupasını tutuyor. Kendi kupasını altından. Bu neyi çağrıştırıyor biliyor musunuz? O da Spike'a yeni altın kostüm gelecek arkadaşlar. %100. Burada da Spike'ın görünümü var. Şurada yüzü var. O da altından yüzüğü tutuyor Colette. %100 gelecek arkadaşlar. Zaten şunu da biliyorsunuz. Şurada bir tane robot silahı var. Ya bu zaten herkes diyor zaten uzayla alakalı bir güncelleme geleceğini biliyoruz. Burada bir fotoğrafta bir şey yok diye sanırsam yok. Yani böyle. Aa, bakın burada da Spike'ı göreceğiz. Bakın şurada gördüğünüz gibi değil mi? İşte orada uzay şeyiyle alakalı bir şey içiyor. Abi bence %100 gelecek ya uzayla alakalı. Hem zaten bu arkadaşlar Kaptan Amerika'ydı galiba. Bir filmden alınmış bu. Kaptan Amerika'yla Thanos muydu? Aynen Thanos. Bütün şeyleri topladığında güçleniyordu değil mi? İşte o arkadaşlar o da uzayda geçiyordu. Yani başka hiçbir şey çağrıştırmıyor. Uzayla alakalı bir şey geleceğini herkes zaten biliyor. Yani bu son paylaşılan fotoğrafta da zaten uzayda geçen bir gemi. Yani bütün topluluk şeylerine bakmamız lazım oradan. Başka fotoğraflara bakmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bir sürü bilgi vermiş Supercell ya. Böyle bir şey yok. Yani buralar aynen Jessie'nin falan. Buralar eskiler ya bunlar aynen. Bunlar eski. Ya ben diyorum ki zaten burada zaten çok belli olmuş. Spike'a altından bir kostüm. Yani skin. O da çünkü 25.000 şeye satılıyor. Gümüşü de gelecek. Bakın burada da zaten Spike'ın yüzü var. Apaçık belli. Daha görmüş olduğunuz gibi. Spike'ın yüzü var. Başka hiçbir şey yok. Zaten yeni karakter sızdırıldı. Hatta sizlere göstereyim. Sizlere göstereyim. Ama bu %71 şekilde sızdırıldı. Bakın burada da zaten fotoğrafını gösteriyorlar ama size aha şurada. Ama bunu tanıtım olur. Size direkt o fotoğrafı göstermek istiyorum. O fotoğrafı bulabilirsem. Bakın. Bakın şu 8 bitin yeni skin'i arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şu da yeni karakter diye söylüyorlar. Hatta bu karakterin oynanışı falan da Ruslar tarafından sızdırıldı. Ama şunu bilmiyorum. O doğru mu gerçek mi? Bu bence gerçek değil. Çünkü Albay Ruffs gelmeyecek. O da kesinlikle söylemem lazım. Buradan yeni Oynamak Lazım kanalını izleyelim. Çünkü bir sürü bilgi veriyor arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın, Oynamak Lazım. Çok sevdiğim bir abimdir.
Geldi.
Geldiniz, yepyeni bir paylaşım yapmak. Ekip şu an meşgul. Ekibin meşgul
Aynen, ekip meşgul, daha yeni gelmiş. Benim tahminim 23 Ocak'ta.
ve bazı arkadaşlarımız, hatta hemen hemen herkes Brawl Talk'la ilgili bir çalışma yapıldığını düşündü ve
Arkadaşlar ben bir şey buldum. Bir dakika. Şöyle bir... Arkadaşlar şimdi bakın takvimi açtım arkadaşlar. 23 Ocak neye geliyor biliyor musunuz? Bakın cumartesiye. Cumartesiye denk geliyor. 24'ü peki pazara. Ya 23'ünde ya da 24'ünde %100, bakın %100 bir şekilde gelecek Brawl Talk. Orası kesin. Ha Brawl Stars şaşırtma yapıp Cuma da getirebilir. Her şeyi yapabilir. Çünkü erkenden getirmesi lazım ki daha bunun sneak peek'leri var. Sneak peek ne demek? Supercell partnerlerimiz, Türk kardeşlerimiz Brawl Talk'la alakalı bilgileri gösteriyor arkadaşlar. Yani anlayacağınız ya 23'ünde gelse 24'ünde bir durup 25'inde sneak peek atarlar. 26'sında sneak peek ikisini atarlar. Üçünü belki 27'sinde atarlar. 27'sinde. Belki 27'si ya da 28'inde ise güncelleme gelir. 29'u 30'u falan dururuz. 31, 32, 2 Şubat'ta da yeni Brawl Pass geleceğini düşünüyorum. Hatta belki 30'unda ya da 31'inde güncelleme geleceğini düşünüyorum. Belki Sneak Peek 3 tane ya da 4 tane yapacaklar. Orası kesin. Yani bu size şunu söylüyorum. Son şey sözümü söylüyorum. Brawl Talk cumartesi pazar geliyor. O dediğim gibi Spike'a da yeni bir altın skin geliyor. Ve yeni tema kesinlikle uzay teması. O karakteri de gösterdim. O bence sızdırma. Bilmiyorum ne olur ne olmaz. Gerçek de olmayabilir. Dediğim gibi bunları yaptım. Bu kadardı arkadaşlar. Yani 2 Şubat'ta zaten Brawl Pass geliyor. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve atacağım bütün bilgilendirme videolarında kesinlikle like atmayı unutmayın arkadaşlar.